Günaydın. Umutla uyananlar. Vaatlerin gerçekleştiğini hem anlatmış olduğumuz hikayede hem kendi hayatımızda yavaş yavaş tatmış olanlar. Her şeyden önce size teşekkür etmek istiyorum. Birçoğunuz dua etti, telefonla aradı, mesajlar attı ve size bir müjdem var. Ameliyatım başarılı geçti. 2 tane kanser teşhisiyle konulan kist alındı. Patoloji raporu da çıktı. Kanser değilmiş, Covid'den kalan tutulmalarmış. Rabbe şükürler olsun. Merhametini bir kez daha gösterdi. Sevgili dostlar, bir kurtuluş hikayesi anlatmaktayız başından beri. Tanrı yaratmış olduğu Adem ve Havva'yı terk etmedi. Onun zürriyeti nesli olan bizleri terk etmedi. Bir kurtuluş hikayesi yapıyor. Ve bu kurtuluş hikayesini yapan Tanrı'nın bizzat kendisi ise bu size anlattığımda tam bir Tanrı sözüdür. Çünkü sözüyle dünyayı yarattığı gibi sözüyle ve eylemleriyle bir halkı, seni ve beni kurtarmaya devam ediyor. İsrail kavminin kurtuluş hikayesinden söz ediyoruz. Tanrı'nın kendisine ulus olarak seçtiği bu kavim çeşitli aşamalardan sonra, çeşitli denemelerden sonra 10 emri aldı, Mısır'daki esaretinden kurtulmuş oldu. Bundan sonrası Tanrı İsrail kavmiyle yürümeye devam etti. Onların başında oldu. Çünkü onların bir misyonu vardı. Dünyaya gerçek kurtuluşu getirmek. Tanrı İsrail kavmini sadece Mısır'daki kölelikten onları kurtarmak için seçmedi. Onlarla Mesih'i onlardan gönderip Tanrı'nın sevgi olduğunu bütün insanlığın açıklayaması için onları bir alt nesil olarak yetiştirdi. Ve bu nesil yaşadığı müddet boyunca isyanlarıyla, düşüşleriyle, kalkışlarıyla Tanrı'nın onlara vaat ettiği topraklara yerleşti. Yani Tanrı İbrahim'le göstermiş olduğu vaadini İsrail kavminde gerçekleştirmiş oldu. Vaat topraklarına yerleştiler. Çeşitli peygamberlerle hayatlarını devam ettiler. Yanlışlarında, hatalarında sürgüne gittiler, gene Tanrı'ya döndüler. Gene putlara taptılar, gene Tanrı'ya döndüler. Çünkü Tanrı sonuna kadar merhametli ve affedendir. Peki Tanrı'nın insanlıkla yapmış olduğu bu kurtuluş hikayesi sadece bir halkı, bir ulusu Mısır'daki esaretten çıkarmak için miydi? Hayır. Çünkü Tanrı bizleri sadece esaretten kurtarmak istemiyor. Bizlere bir toprak vaat etti. Aynı İsrail kavmine vaat ettiği gibi. Bu toprak ebedi hayat. Ve bu da vaat diyarına getirmek için anlayabileceğimiz atalarımızdan gelen hikayeyi dinleyerek biz bugün bakmak zorundayız. Biz bu hikayenin neresindeyiz? İçinde miyiz, dışında mıyız?
Bu hikayenin içindeysek her gün Tanrı'yla karşılaşma, vaatleri alma ve vaat diyarına gidebilme ümidimiz var. Ama bu hikayenin dışındaysak duymuş olduğumuz gibi bu hikayenin dışında ölüm, acı, kölelik, esaret, kırbaçlanma, tutsaklık ve bütün kötü deneyler var. Biliyorsunuz kavim Mısır'daki bir kölelik çemberini kırarak çıkmıştı. Sulardan kurtarılan Musa İsrail'in önderi olmuştu. Sular anlatmış olduğumuz gibi ölümü simgeliyordu. Ve İsrail kavmi Musa'nın önderliğinde Mısır'daki köleliğinden çıkarken birdenbire gene sularla karşılaştı. Neydi sular? Nuh'un tufanındaki sular. Tanrı Nuh'a vaat etmişti. Bir daha insanlık sular aracılığıyla yok olmayacak. Ve İsrail kavmi o Kızıldeniz'in sularında bu vaadi hatırladı. Ve Tanrı ölümü simgeleyen o tufanın sularından onların açılmasını sağlayarak onları özgürlüğe geçirdi. Sulardan bir kurtuluş sağladı. Ölüm suları onlar için kurtuluş suları oldu. Düşmanları için ölüm suları oldu. Çölde 3 tane büyük deneme geçirdiler ve sonunda Musa'nın onlara vaat ettiği 10 emri aldıktan sonra yapmış oldukları güzergahla son nokta olan vaat edilmiş topraklara vardılar. Peki bu hikayede sen ben neredeyiz? Bu hikaye bugün bizi neden ilgilendiriyor? Madem İsrail kavmi vaat topraklarını aldı, ben de İsrailli değilim. Vaat toprakları gibi bir beklentim yok. Zaten benim toprağım, evim, barkım, çoluk çocuğum, her şeyim var, huzurluyum. Bu hikaye benimle pek alakalı olmayabilir. Tam tersine. Bu hikaye eğer Tanrı sözü ise bu hikaye senin ve benim hikayem. Çünkü bu hikayeyi tamamlayan birisi var. Hatırlar mısınız? Musa büyük bir baskı ve Firavun'un bütün doğan çocukları öldürdüğü bir dönemde doğmuştu. Musa'nın doğduğu zaman Firavun emretmişti. Bütün küçük doğan erkek çocukları katlediliyordu. Musa da katledilmek üzere zaten sulara bırakılmıştı. Hikayenin paralelliğine bakalım. İsa Mesih de Kral Herodes zamanında bütün doğan 2 yaşından küçük çocuklarının katledilmesi talimatını verdiği zaman doğmuştu. İsrail kavminden gelen Kral Herodes Mesih'in doğacağını ve Mesih'in belki kendi dünyasal krallığını elinden alacağı endişesiyle bu emri vermişti. Sonra İsa aynı zamanda Musa gibi bir paralellikte bir katliam döneminde doğdu ve Rab Musa'yı esirgediği gibi İsa'nın da Mesih olarak yeryüzüne gelen kelamın kurtulmasını sağladı. Mısır'a göçtü. Oğlumu Mısır'dan çağırdım sözü gerçekleşmesi için bir meleğin Yusuf'un rüyalarına girmesi aracılığıyla Mısır'dan çağrıldı ve İsrail topraklarına döndüler. İsrail kavmi Kızıldeniz'in önünde suların aracılığıyla, suların onları yok etmemesi aracılığıyla kurtuldular. İsa Mesih de Ürdün Nehri'nde vaftiz edildi. Mısır'daki sular Ürdün Nehri'nin vaftiz sularının simgesidir. Nuh'un tufanındaki ölüm sularının simgesidir. Demek ki ölümü simgeleyen su, İsa Mesih'in sulara girmesiyle Ürdün Nehri'nde su hayat kaynağı oldu. Artık vaftiz suları bizleri kurtaran bir yeni kaynağı oluştu. İsrail kavmi çölde üç büyük denemeyle denenmişti. Ekmek denemesi, mucizeler isteme denemesi, putlar denemesi. İsa da misyonuna başladığı anda üç büyük ana denemeyle denendi. Sonra Musa Sina Dağı'nda 10 emri verdi. İsa Matta İncil'indeki dağdaki vaazını verdi. Dağdaki vaazı verdikten sonra bu 10 emrin gerçekleşebileceğinin, Allah'ını ve karşındakini bütün canınla, bütün ruhunla, bütün kalbinle, bütün kuvvetinle sevebileceksin, seveceksin emrini tek başına kendi vücudunda yerine getirerek haça gerildi. Ve sonra Rab onu haçta bırakmadı. Vaat diyarına gerçekleştirdi. Vaat diyarına götürdü. Neydi vaat diyarı? Ebedi hayat. Çünkü öldü ve dirildi. Şimdi bizler için kurtuluş hikayesinin tamamlanmış son noktasıdır. Ama bakalım bizler bu hikayenin içinde miyiz? İsrail kavmi ekmek denemesiyle çölde bir denemeye tabi tutulmuştu 40 yıl boyunca. İsa da misyonuna başlamadan önce 40 gün boyunca çölde misyonuna başlamak için, Tanrı'nın sevgi Allah olduğunu açıklayabilmesi için 40 gün çölde oruç tuttu. Tam bu oruç zamanının sonuncu gününde şeytan, İsrail'i deneyen de şeytan. Seni beni deneyen de şeytan. Çünkü Tanrı'nın sevgisinin sana ve bana ulaşamaması için en büyük mücadeleyi veren o ayartıcı, o boynuzlu, o şeytandır. Ve cüretkardır da. O kadar cüretkardır ki Rabbin kelamını bile denemeye kalktı ve dedi ki Ey İsa, çölde 40 gün oruç tuttun. Şimdi Yeruşalim'e gidecek, vaaz edeceksin. Gelen Mesih olduğunu ilan edeceksin. Ama senin bu peşmurde düşmüş, yoksul, güçsüz haline kim inanacak? Önce beslen, öyle git. Ve İsa'yı ekmek denemesiyle denedi. Dedi ki emret bu taşlara, sen Mesih değil misin? Emret bu taşlara ekmek olsunlar. Bunlar olacaktır çünkü senin gücün var bunu yapmaya. Sonra beslenirsin ekmeklerle ve Yeruşalim'e böyle gidersin.
İsa'nın cevabı neydi biliyor musunuz? Bizimkinden farklı. Biz muhakkak o ekmekleri yerdik. Hem kendi gücümüzü göstermek için böyle bir şey yapmaya, güçlü olduğumuzu kanıtlamak için, hem de midemiz, aklımız, her şeyimiz ekmekten geçer. İsa dedi ki şeytana, al, insan yalnız ekmekle değil, Allah'ın ağzından çıkan her sözle yaşar. Biz tam tersini yapıyoruz. Bizim için hayatımızda en önemli şey ekmek. Bütün çabamız ekmek için. Çocuklarımıza deriz ki oğlum oku, iyi yetiş, güzel bir okula kaydol, kariyer sahibi ol, geçerli, muteber bir insan ol, toplumda saygı gör. Bunun için ekmekten başka hiçbir şey düşünmeyiz. Ekmekle kalkarız, para kazanmak için çalışırız. Çocuğumuza, etrafımıza hep bunu öğütürüz. Tanrı'yı düşünecek vaktimiz yok. Durup duraksayacak vaktimiz yok. Her şey para için, her şey ekmek için. İkinci deneme. İsa'nın ikinci denemesi çölde. Şeytan bir bozguna uğradığı için bir daha denemek ister onu. Görmüyor musun ki güçsüzsün, Yeruşalim'e gideceksin. Sen marangozun oğlu, Meryem'in oğlu. Kim sana inanacak? <coughs> Bak sana bir plan yapıyorum. Mabetin tepesine çık. Duanın tam başladığı andan önce at kendini mabetin aşağı. Kutsal kitapta yazılmıştır. Ayağı taşa bile çarpmayacak. Tanrı sana meleklerini gönderecek. Seni böyle mabetten yavaş yavaş meleklerin kucağında ve ayağın bile kanamadan indiğini gören halk senin Mesih olduğuna inanacak. İşte bu ikinci deneme. İsrail kavminin yapmış olduğu mucize isteme denemesidir. Mucize isteme denemesi. Realitemizi kabul etmeme. Ne istiyordu İsrail kavmi çölde? Mucizeler, ekmek, su, bıldırcın, yemek. Yani imkansız olan yerde Tanrı müdahale edecek ve hayatlarımıza mucize yapacak. Bunu istiyoruz biz. Başarılı olmak. Olduğu gibi olmamak. Farklı bir yaşam. Neden bu uyuz kadın? Neden bu dırdır içkici koca? Neden bu çocuklar? Neden bu iş? Para bile kazanamıyorum. Geçimimi sağlayamıyorum. Bir mucize olsun, değişsin. Hayatımızdan hiçbir zaman memnun değiliz. Hayatımız, realitemiz bizi tatmin etmiyor. Değişmesi lazım. Değişmesi lazım. Dolayısıyla Tanrı'dan sürekli hayatımızı değiştirmesi için baskı yapıyoruz. Mucizeler istiyoruz. Yaşantımızdan rahat ve memnun değiliz. Bu ikinci deneme. İsrail kavmi ne istiyordu? Man istiyordu.
Biz bu çölde yürümek istemiyoruz. Neden Tanrı bizi çöle getirdi? Mısır'da soğanlarımız, sarımsaklarımız vardı, rahattık. İşte bu denenme ikinci deneme. Kendi realitemizi kabul etmek istememek. Başka türlü olmak, başarılı olmak, birinci olmak, saygın görmek. Kendi kafamız, kendi mantığımızla yaşantımızı düzenleyebileceğimizi zannetmek. İsa Mesih ne dedi bu denemenin karşısında? Deneme mantıklıydı. At kendini aşağı, melekler seni tutacak. Allah'ın olan, Tanrın olan Rabbini denemeyeceksin. Mantığımızın almadığı şeyi kabul etmek istemiyoruz, değişmek istiyoruz. Neden benim hasta bir çocuğum olsun? Neden başıma kanser gelsin? Neden çöl olan bu yolda yürümeye devam edeyim? Ve bir, iki kez, üç kez Tanrı'dan istiyoruz ve Tanrı bu isteğimizi yerine getirmezse bu sefer Tanrı'ya da küsüyoruz ve hayatımızı kendi gücümüzle devam ettirmeye devam ediyoruz. Tanrı'yı unutuyoruz, dışlıyoruz. Çünkü bize yapılan bir haksızlık gibi görüyoruz. Neden benim çocuğum lösemi? Neden benim karım, kocam kanserden öldü? Neden çölde yürümek zorundayım? Çünkü bu dünyayı da çöl gibi görüyoruz. Aynı denemelerle sınanan İsa Mesih vermiş olduğu cevap, Allah'ın olan, Tanrı'nın olan Rabbi denemeyeceksin. Ve üçüncü deneme. Bu sefer çok kızmış olan aynı çöldeki neydi denemelerimiz? Ekmek. Neydi denemelerimiz? Mucizeler. Üçüncü deneme neydi? Putlar. İsrail kavmi Musa'nın dönüşünü beklemeden, onlara hükmeden, onlara yol gösteren bir putun Allah'ları olduğunu varsayımını yaşamıştı. Vicdanlarında, içlerinde Allah'ın bütün yaptıklarını unutmuş, bir putu ilah yapmıştı. Putlar isteme denemesi. Evet. Ayartıcı aynı denemeyle İsa'yı denemek istedi. Ve aynı denemeyle seni beni deniyor. Putlara tapınma denemesi. Alıyor İsa'yı, en büyük tepenin üzerine getiriyor şeytan onu ve diyor ki bak, görüyor musun yeryüzünün bütün bu zenginliklerini? Hepsi bana verilmişti. Tap bana, tap bana, bütün bu zenginlikleri sana vereceğim. Bu kadar basit. Sadece bir hareket yap. Bir hareket. Tap bana, bütün zenginlikleri sana vereceğim. Ve İsa'nın cevabı, Tanrın olan Rab'den başkasına tapmayacaksın. Demek ki kardeşler, demek ki dostlar, aynı denemelere tabi tutulacağız. Fakat bu denemelere tabi tutulan İsrail halkı bu denemeleri başarıyla yenemedi. Ama İsa Mesih bugün de yaşanacak olan denenmeleri senin ve benim için başarılı bir şekilde ayartıcıya gerekli cevabı verdi. Bu denemelerde biz nasıl cevap veriyoruz? Üçüncü denemede.
Put denemesinde her şeyden öte saygınlık istiyoruz. Para istiyoruz. Şöhret olmak istiyoruz. Ünlü olmak istiyoruz. Saygınlık istiyoruz. Huzur istiyoruz. Ve kendimizi putlara emanet ediyoruz. Eğer sorunumuza Tanrı cevap vermediyse psikoloji cevap verebilir. Sosyoloji cevap verebilir. Ve kendimize değişik farklı putlar yapıyoruz. Eğer çocuğumu bu kadar kiliseye gidip dua etmeme rağmen Rab Tanrı çocuğumu iyileştirmediyse çözümü bulurum. Yan mahallede bir tane büyücü falcı var. Giderim ve çocuğumun üzerine iyileşmesi için elimden gelen her şeyi yaparım. Putlara taparım. Büyülerle çocuğumu iyileştirmeye çabalarım. Ve büyü yapmam gerekiyorsa büyüyü de yaparım. Zengin olmak için ne yapmam gerekiyorsa onu yaparım. Çünkü zengin olmam şart. Çünkü para kazanmam şart. Çünkü saygın olmam şart. Ve böylece hayatımızı aynı İsrail kavminin yaptığı gibi Tanrı'ya değil putlara taparız. Üç deneme unutmayalım. İsrail'in kavminin yaşadığı üç deneme, bizim bugün yaşadığımız üç denemeyi başaramayacağımızı bilen Tanrı bu denenmeleri bizi tamamlanmış olarak Mesih olan, Rab olan İsa Mesih'te gerçekleştirdi. Ve İsa Mesih misyonuna bu üç denemelere tabi olduktan sonra insani bedende bizlerin bu üç denemeyi yeneceğimizi göstermek için ve Tanrı'nın kurtuluş hikayesinin devamını bizlere müjdelemek için misyonuna başladı. Denemelerden uzak kalın. Sağlıkla kalın. Deneme anlarınızda Rabbe yalvarın. Sizi korusun, esirgesin. Ne mucize isteyelim, ne putlar isteyelim, ne aşırı mide göbekli olup ekmek için her şeyi yapalım. Sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.